Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'da hat resetleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Vodafone'un sorun giderici sayfasından ses, internet veya SMS ile ilgili sorun yaşıyorsanız Android veya iOS cihazlarınızın burada detaylı kontrollerini, cihaz ayarlarını yapabilirsiniz. Onun dışında hat resetleme için telefonunuzun arama ekranına gelip kare çift 0 2 kare yazdıktan sonra arama tuşuna basarak hattınızı resetleyebilirsiniz. Bir daha söylüyorum. Kare 0 0 2 kare yazdıktan sonra hattınızı resetleyebilirsiniz. Bu işlemler işe yaramadıysa Vodafone müşteri hizmetleri olan 542 arayıp hat resetleme işlemini onlardan talep edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.